Selamlar YouTube. Nasılsınız? Keyifler yerindedir. İnş. Biz Utku Bilgehan ve ben Remnant from the Ashes adlı muazzam oyuna devam ediyoruz. Souls-like tarzında böyle co-op, yani hakikaten inanılmaz bir böyle haz veriyor oyun. Bilmiyorum abi, ekip varsa oynayabileceğiniz, hani single da belki solo da zevklidir de co-op hakikaten çok zevkli. Çok zevkli yani. Tavsiye ederim. Bitirene kadar oynarız biz bunu. Büyük ihtimalle peyderpey, hani tek seferde laps diye gitmez de ara ara olur böyle. Hem de Divinity yayınlıyorum YouTube'da şu sıra çok fazla. Divinity'lerin arasında böyle bir blok koymuş olurum. Çok uzatmadan yavaştan oyuna geçelim. Ama önce abone ol, like at, aşağıda böyle keyfinizin yettiği bir an, belki şimdi belki biraz daha sonra bir de yorum patlatırsanız çok güzel olur.
Staminam bitti. Staminam bitmesi alırdım orayı. Bir
Şu Ring of bilmem ne çok iyi son aldığımız. Dodge yaparsan stamina'nın %50'sini geri iade ediyor.
tane abi. Kirli şey değişeceğim.
Oy, çok pis vurdu bana.
Orospu çocuğu ya. Ben bir Q harcadım. Hepinize heal verecek.
Oo, çok sağ ol abi.
Rica ederim. Ananı siktim. Küfür ettiriyorsun bana ya.
Allah Allah. Çok pis vuruyor bana ya.
Ananı avradını şimdi ama. Ya böyle bir zıplamak yok piç.
Abi sen de mi öldün abi?
Ya öküz gibi zıplıyor Edler. Utku eğer yaparsan var ya, ben de Bilgehan'a giderim. Buradan toparlayabiliriz ya.
Ya, sağ ol abi. Sağ ol abi.
Rica ettim. Orospu çocuğu öldü bir tanesi.
Tamam, şey gitti.
Ben Edleri temizlemeye çalışıyorum.
Nice.
Süpersiniz ya. Valla hayvan gibi ellere sıktım sizi rahat bıraksınlar diye.
Valla bunu bayağı bir uğraştığınızı hatırlıyorum ben ya. Bunları geçmek için.
Ya işte sen de ben olunca rahat hallediyoruz. <laughs>
Mob bosslara 500-500 vuruyorum ya. Gırıcısınız resmen.
Sevgili YouTube. Şöyle biraz daha yaklaşayım mikrofona. Sevgili YouTube. Nasılsınız? Yayına burada artık noktayı koyuyoruz. Yaklaşık 5 saatlik yayının ardından. Yo, 4 saat 40 dakika olmuş. Evet, yaklaşık 5 saat diyebiliriz. Şimdi ne yapıyoruz? Abone ol, like at, yorum yap. Bunlar kesin. Abone mutlaka olmayı unutmayın ama. Değil mi Utku, unutmasınlar. Sen de aynı fikirdesin herhalde.
Yani abone olmadan tadı olmaz ki.
Abi yani artık bu 2022'nin sonuna geldik artık. Bunu hatırlattırmasınlar kendilerine. <laughs> Şaka tabii ki. Evet, bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın, öpüldünüz. Baş baş.